Buğra. Geçenki bölümde hatırlarsanız e, Minecraft'ta nasıl map yüklenir adlı videomuzu çekmiştim. Onun devamı. E, yükledim arkadaşlar. Dilerseniz girelim. G T A San Andreas map yüklemiştim. Onu nasıl yüklenir anlattım. Saves klasörünü atmıştık. Orada kestim video. Doğuyorsunuz böyle bir yerde. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir şehirde doğuyor, doğurduruyor sizi. Gördüğünüz gibi. The Survivor Games. Survivor Games şey G T A San Andreas. Burası hatırlarsanız G G'nin evi, yani şişman bir tane Smoke var ya, işte Smoke'nin evi. Burası hmm, şeyin neydi ya bunun adı? Bilmiyorum da birisine. Şura Raider'ın evi arkadaşlar. Bizim evimiz şu an bizi adamdan saymadılar. Sandıklar falan boş. Burada Hunger Games iyi oynanır. Böyle bir girelim evimize. Hele kırayım kapısını. Ee, şöyle bakalım arkadaşlar. Burası oturma odası evin. Böyle köşelik falan var. Şurada şurada mutfağı falan var arkadaşlar. Üst kata çıkalım hemencik. Düğmesi var. Burada böyle bir oda oda var arkadaşlar. Hemen yatalım, sabah olsun. Şöyle bir yatalım. Arkadaşlar tercih ediyorum. Ee, videonun altına linkini veririm eğer yazamadıysanız. Yani şuradan giriyorsunuz. Burada böyle evde yardımcı olacak kişi. Burada şey var arkadaşlar. Kamera odası böyle. Basıyorsunuz, buradan şey açılıyor. Burası özel bir yer. Burası kerhane gibi bir şey. Tövbe tövbe. Yani burası kötü bir yer arkadaşlar. Siz buraya hiç girmeyin bence. Ben korktum yani buradan. Şimdi biz e, Smoke, Smoke'un evine bakalım. Smoke var ya arkadaşlar, şişman, yeşilli. Onun evine bakalım. Şöyle kapısını da örtelim de kimse girmesin. İlk önce mutfağından başlayalım. Burası mutfağı. Burada fırını var. Burada şey var. Burada masası var. Burada da televizyon yapmışlar bir tane. Şimdi buradan çıkıyoruz. Üst kat var arkadaşlar burada. Üst kata çıkıyoruz. Burada pistonlar falan var. Burada böyle bir oda. Hani böyle kilerler, kiler tarzı olur ya. Şurada da bir gizli bölüm var arkadaşlar. Onu size şimdi biraz sonra gösteririm. Şuradan giriyorsunuz. Burada yatak var böyle. İşte böyle. Şimdi şuradan da öteki odaya giriyoruz böyle, şuradan kırdığımız. Ee, burada şey arkadaşlar. Burada bir tane daha oda var. Bunlar e, İşte. Şimdi gizli bölüme geliyoruz arkadaşlar. Buraya tablo koymuşlar. Gördüğünüz gibi kapıdan geldik. Gördüğünüz gibi buradan geçiyoruz. Bizi nereye götürdü arkadaşlar bu? Gördüğünüz gibi ana yola çıkardı bizi. Onun o gizli yeri nasıl bulabilirim? Siz yani bulabilirim diye soruyorsanız, merak ettiyseniz göstereyim arkadaşlar. Bu eve gelirseniz eğer indirdiniz diyelim. Bu eve girdiniz arkadaşlar. Baştan girelim. Buradan giriyorsunuz Smoke'un evine. Şöyle göstereyim. Şu ev arkadaşlar, şu ev. Şöyle aşağı inelim. Şöyle giriyorsunuz eve. Burada mutfak falan var, göstermiştim hatta. Burada sonra çıkıyorsunuz buradan arkadaşlar. Şu odaya giriyorsunuz. Sonra buraları inceleyin. İnceledikten sonra karşı odaya girin arkadaşlar. Burada da bir şey yok zaten. Şuradaki odaya girin. Şurada böyle örümcek ağlı odaya. Gördüğünüz gibi kapı var burada bir tane. Buradan çatıya çıkıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz çatıya çıkmadan da burayı bulabilirsiniz. Her türlü bulursunuz. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Yani Herobrine'ın mesajı mı ne, öyle bir şey vardı ama gizemleri araştırabilirsiniz isterseniz. Ben onu kır, korkup kırmıştım onu ben. Yani bir bakalım, kontrol edelim. Neredeydi bu biracı? Böyle bir içki yeri vardı burada bir yerde. Neredesin? Bir saniye, bizim şey çıkışımız nerede? Evet, buradan gidiyoruz. Şurada bir yerde galiba ya. Hmm, neredesin ya? Şuradan bir çıkalım. Şöyle burada olamaz arkadaşlar herhalde. Evet, burada olamaz. Ama nerede? Ama nerede? Burada olamazsa ama nerede? De nerede bu? Nerede bu? Evet, şurada arkadaşlar. Evet, biracı burası. Bakın bira şişesi falan. Şöyle. Aha işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Diyor ki For Master Herobrine diyor, gördüğünüz gibi. Herobrine. Bir çal. Çalışma masası alıp bunun itemini yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle kemik alalım. Kemik. Ee, kemik alıp kemik alıp arkadaşlar şöyle bunun ne alıyorduk lan bir de? Tuz ruhu galiba. Ruh kumu, ruh. Ruh kumu, evet. Şu hepsinden ruh kumu.
Crafting table'ımızın ortasına bir tane şundan koyacağız. Şöyle bunu. De niye olmuyor ya? Hı hı. Ennem taş koyalım bir de. Olmuyor. Neyse. İşte bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın.